MasterChef Türkiye'de elenen isim belli oldu. MasterChef Türkiye yarışmasında en son 3 eleme oynayan Furkan, Duygu ve Arem arasında yarış gerçekleşti. Furkan birinci oldu. Duygu ise ikinci oldu. Üçüncü ise Arem oldu. Yarışmadan elenen isim ise Arem oldu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.